Bir İstanbul akşamından herkese sevgiler gönderiyorum. Koşulsuz sevgi diyorum. Koşulsuz sevgi insanı hem içsel huzura, hem ruhsal dengeye, hem de kendini bulmanıza yardımcı olur. Farkındalığınız artar. İçsel huzurunuzu yakalarsınız. Empati duygunuzu kazanırsınız. Beklentisiz olun. Yaptığınız hiçbir şeyden bir beklentiye girmeyin. Yaptığınız bazı şeyleri sadece ilahi sistem için yapın. Emin olun karşılığını fazlasıyla alırsınız. Ben kendi adıma konuşmam gerekirse sanırım bunu başarmak üzereyim. Bu yolda son hızla ilerliyorum. Allah bunu bana nasip etti. İçsel uyanışın ilk basamaklarından biridir sevgiyi koşulsuz vermek. İyi akşamlar diliyorum herkese.